Erol Budan 24 Nisan 1961 tarihinde İstanbul Fatih'te dünyaya gelmiştir. Aslen Tekirdağlı olan Erol Budan, müzik sektörüne profesyonel olarak girmeden önce uzun yıllar birçok işte işçi olarak çalışmıştır. İlk müzik derslerini TRT Halk Müziği Bağlama Üstadı Orhan Dağlı'dan almıştır. Bağlama enstrümanına ileri derecede hakimdir. Solistliğe başlamadan önce yıllarca şarkı sözü yazarlığı ve bestekarlık yapmıştır. Arabesk müziğin fırtınalar estirdiği 1980'li yılların sonunda müzik piyasasına girmiş ve kısa sürede dikkatleri üzerine çekmiştir. Farklı sesi ve başarılı yorumculuğuyla piyasada kısa sürede adından söz ettirmiştir. İstanbul'da yaşayan Budan evli ve iki çocuk babasıdır. Kendi firması olan Bahar Plak ve Kasetçilik etiketi ile ürettiği toplam 9 adet yasal albümü vardır. Bunun dışında piyasada yasal olmayan birçok toplama albümü de bulunmaktadır. Hayranları, Müslüm Gürses'e nazire olarak Erol Budan'a Sarı Baba diye hitap etmektedir.